Anestezik krem ben kullanmıyorum. Ama basitçe anlatabilirim. Anestezik krem kullanmıyorum. Evet, bu gerçek bir bilgi. Ama kullanan stüdyolarda ya da kullanan arkadaşlarımdan edindiğim bilgiler ya da edindiğim tecrübeler var. Şimdi anestezik krem ben neden kullanmıyorum? Orası biraz benim çalışma tarzımla, benim çalışma sanatımla alakalı ama ekstrem durumlar olduğu takdirde kullandığım bir şeydir anestezik krem. Kullanmıyorum dememin karşılığı her işimde kullanmıyorum. Yani bazı sanatçı arkadaşlarımız çünkü artık şey yapmaya başladı. Vazelin kullanır gibi anestezik krem kullanmaya başladı. Ben elimden geldiğince anestezik krem kullanma taraftarı değilim. Anestezik kremlerde neydi adı? Her seferinde unutuyorum. Lidocaine. Lidocaine. Aynen lidocaine. Lidocaine denilen bir madde var. Bu alacağınız zaman kremi içerisinde belirtilir. Yani atıyorum içerisinde 125 lidocaine bulunuyordur falan diye. Anestezik kremin özelliği şudur. Dövmenin yapılacak olan bölgede dövme makinesinin saniyede bilmem kaç kere derinin altına girip çıkmasından kaynaklı bir acı oluşur. Anestezik kremde bu acıyı en minimale indirmek için biraz da psikolojik şartlandırmaya göz kırparaktan sizi yükseltmek için olan bir ürün. İşe yarıyor mu? Kesinlikle yarıyor. Ne kadar olduğu kişiden kişiye veya uygulanan bölgeye göre tartışılır. Bildiğiniz üzere dövmelerde farklı bölgelerde farklı acı eşikleri var. Yani acılar bazı bölgelerde yükselip azalabiliyor. Farklı boyutlarda acı hissedebiliyorsunuz. Anestezik krem ilk başta make-up'la birlikte olmak üzere hayatımıza bu kadar keskin bir şekilde girdi. Çünkü make-up biraz daha dudak, göz çevresi gibi sinir yoğunluğunun fazla olduğu, acının fazla hissedildiği bölgelerde çalışıldığı için, uygulandığı için make-up'ta biraz daha fazla kullanılıyordu. İlk etapta benim hatırladığım bu şekilde bir hayatımıza merhaba demişti. Sonradan yavaş yavaş dövmeye de adapte oldu. Şu an farklı tattoo supply'larda satılan farklı anestezik kremler mevcut. Uygulaması çok basit bir şeydir. Dövme yapılmadan önce yapılacak olan bölgeye anestezik krem güzelce sürülür. O bölge streçle kapatılır. 15 dakika, 20 dakika, bazen yarım saat, 40 dakika bu aldığınız krem prosedürü neyin üzerinden anlattıysa o zaman dilimini o şekilde beklenir. Ondan sonra açılır, bölge temizlenir, şablon yapıştırılır ve bölge üzerinde çalışılmaya başlanır. Seans aralarında ve boşluklarda da bu bahsettiğim olay yinelenir.
Yani tekrardan krem sürülür, tekrardan strece sarılır, tekrardan beklenir ve o streç açılır, temizlenir ve çalışılmaya başlanır. Uygulaması kolay bir üründür anestezik krem. En popüler olanlarından bir tanesi Emla'ydı. Ağrı kremi diye geçen bir kremdi. Çünkü eczanelerde falan kolaylıkla bulunabildiği için bir dönem çok fazla Emla kullanan müşterimiz olmuştur. Emla da aynı şekilde kullanılır, sürülür, streçle sarılır, beklenir. Ondan sonra dövme tattoo supply'ları yurt dışından farklı isim ya da farklı markaların anestezi kremlerini de ülkemize getirdiler. Lidokain oranı biraz daha yüksek, biraz daha fazla etkisi olan kremler şu anda bildiğim kadarıyla pek çok stüdyoda da aktif olarak anestezi krem kullanılabiliyor. Şimdi benim anestezik kremi aktif olarak kullanmamamın nedeni başta da söylediğim gibi biraz kendi çalışma tarzımla, biraz kendi çalışma prensibimle alakalı bir durum. Ve ben cildin gözeneklerini kapatmayı ya da cildi fazla bir şekilde nemlendirmeyi istemediğim için anestezik krem kullanmıyorum. Dediğim gibi bu benim işime olan düşünce yapım. Başka arkadaşlarımızın, başka sanatçı dostlarımızın farklı yaklaşımları olacaktır eminim bu konularda. Onlarınki yanlış dediğimden ya da hata yapıyorlar dediğim bir nokta yok. Sadece bu benimle alakalı bir şey. Ben kendi çalışmam ya da belki ben doğru kremi bulamamışımdır. Doğru ürünle karşılaşmamışımdır. O yüzden bu şekilde çalışıyorumdur. O da olabilir. Anestezi kremin az önce de söylediğimiz gibi basit bir kullanım talimatı var. Pek çok dövme stüdyosunda var. Etkili de bir ürün belli ölçeklerde, belli düzeylerde. İstiyorsanız tabii ki çalışmanızda kullanabilirsiniz. Dövme sanatçısı arkadaşınızla iletişime geçerseniz o da size bu konu hakkında gerekli bilgiyi verecektir. Onlar bazen sizin kendi kreminizi almanızı isteyebiliyorlar ya da stüdyoda bir krem olduğunu, onu kullanabileceğini söylüyorlar. Eğer böyle ağır bir korkunuz, ağır bir çekingenliğiniz varsa mutlaka işleminizden önce ön görüşmeye gittiğiniz zaman dövme sanatçısı arkadaşınızla bu durumu paylaşın ve ona göre bir yol izleyin diyerek kısa bir sürede anestezi krem konusunda hızlıca kapatmış oluyoruz. Eğer bu konu hakkında başka sorularınız da varsa chat'e yazabilirsiniz. Böyle soruları değil, onu cevaplamam çünkü. Yani yoksa anestezik kremin başka kullanım alanlarını da biliyoruz da şimdi yani hani. Biz işin tamamen sanatsal boyutundayız. Yani dövme ve anestezik krem. Anestezik krem ve dövme. Hani burada kalırsak, bu halkanın içerisinde olursak, kümemizi çok bozmazsak bence daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Çok değerli chats. Umarım siz de benimle birliktesinizdir. Tamam. Süper.
Kısaca anestezik krem bu arkadaşlar. Eğer bu konuda başka sorularınız, durum, düşünceleriniz veya görüşleriniz varsa da dediğim gibi yayınımıza katılabilirsiniz. Chat kısmında yazarsanız elimden geldiğince, dilim döndüğünce sorularınızı cevaplamaya, kendi bilgi, fikir ve görüşlerimizi size aktarmak için yardımcı olmaya çalışırım. Doğru bir cümle kuramamış olsam da buydu.